Sağ olun. Daha iyi. Her gün daha iyi oluyor.
Evet, bacakların nasıl? Parmak.
Evet.
Evet.
Evet. Yani ilk çıktıktan sonra tabii bacağımı hiç oynatamadım.
Hı hı.
Bugün daha iyi. Sağ olun.
Ee, Böbrek değerlerin de düzelmeye başladı.
Allah razı olsun.
İnşallah birkaç güne toparlayıp seni taburcu ederiz.
İşte şey şarjım altına yani çok Hazırlık yapıyorlar. Aslında o da mesela
Hmm.
Ya ya iki dakika o zaman yukarı çık falan. Yani o buna yöneliyor işte. O iki dakika Sizin iletişim numaranız var mı? Tamam canım. Sıfır dört üç dört iki.
Öncelikle herkese geçmiş olsun. Yani ikinci depremde oldu. Ee, yani evin içinde yakalandık. Çıkma üzereydik. Çıkmak için uğraşıyorduk. Koridorda e, çıkmamıza izin vermedi. Bina sallanarak bizi aşağı aldı. Küçük üstümüze geldi. Ondan sonrası karanlık tabii. Yani e, bir süre tozun içerisinde kaldık. Sonra bir ses duydum karşımda yakın bir yerde. Yeğenimin sesini duydum. Seslendi bana amca diye. Orada olduğunu, hayatta olduğunu anladım. Ee, sonra telefonunu elindeymiş, hiç bırakmamış sağ olsun yeğenim. Zaten kurtulmamızın sebebi o. Onun sayesinde kurtulduk. Ee, toz solumaya başladıktan sonra e, bir müddet böyle gitti. Bir müddet sonra e, hani havanın biteceğini düşünüyorduk. Ancak e, hava bitmedi. Yeğenim e, dedi amca sol tarafından bir yerden hava geliyor dedi. Yani bir hava akımı var dedi. Dışarıdan hava geldiğini anladım. Açıkçası kurtulacağımız konusunda ümidimiz arttı orada. Ondan sonra süreç başladı. Karanlıkta seslenme, işte birbirimize ulaşmaya çalıştık. Bağırdık. Kimler var, kimler yok. Sesimizi dışarıya ulaştırmaya çalıştık.
Uyutmadık, yani uyumadık. Birbirimizi uyutmadık. Bu şekilde konuştuk. Yani birbirimizi mümkün mertebe teselli ettik, motive etmeye çalıştık. Ee, sağ olsun dediğim gibi yani yeğenim sayesinde yanında teyzesi vardı, çocuğu vardı. İşte arka taraftan sesler, bizim akrabalarımız vardı. Onların sayelerinde, onların seslerini duyarak hani hayatta olduğumuzu anladık. Bir süre sonra tabii zaman geçti, şey yapılmadı, yani gel, gelen olmadı. Sesimizi duymadıklarını düşündük. Ama Allah'tan sağ olsun yeğenim e, düştükten sonra bir mesaj atmış babasına. Sağ olduğumuzu ifade eden. Ancak göçükten dolayı iletişim kapalı olduğu için mesaj gitmemiş. E, yukarıdaki arkadaşlar tabii büyük bir çalışma varmış yukarıda, biz bilmiyoruz çünkü ses gelmiyor aşağıya. E, o çalışmanın içerisinde anladığımız kadarıyla bir yeri bir hareketlendirince veya bir yeri açmayı başarınca iletişim kanalı açıldı. O esnada mesaj ulaşmış. Mesaj ulaştıktan sonra e, <clears throat> bize iletişim dönütü geldi. Mesajın ulaştığını anladık. Yani bir yer açtıklarını anladık. Sonra vurma sesi geldi, yani betonu parçaladıklarını anladık. Birbirimize bağırdık, dedik geliyorlar. Bütün çalışan arkadaşların hepsinden Allah razı olsun. Geldiler, girdiler. Elleriyle kazarak hani bizi çıkardılar. Kayıplarımız var, çıkaramadıkları var. O göz ana kadar dayanamayanlar var. Ee, Allah rahmet diliyorum hepsine. Bu bir felaket. Yani yaşadık. İnşallah bir daha yaşamayız. Çok korktuk. Korkmamak mümkün değil zaten. Ee, çıkarıldıktan sonra hastaneye getirildik. Orada arkadaşlar sağ olsunlar ilgilendiler. Ondan sonra tekrar buraya getirildik bu hastaneye. Buradaki sağ olsun personel de sağlık çalışanları gayet iyi ilgilendiler. Durumumuz her gün daha iyi gidiyor. Biz hayatta kurtulduk. Yani yaşadık. Zor oldu ama kurtulduk biz. Kurtulamayanlar oldu. Yani diyecek bir şey yok. Felaket çok büyük. Herkese geçmiş olsun diyor. Zaman ölçümüz orada yok bizim. Karanlık olduğu için ama yeğenimin hani daha sonra bana söylediği yaklaşık otuz ile otuz iki saat civarındaki bir süreden bahsetti. O civarda kurtulmuşuz. Yani kurtulana kadar deyim yerindeyse uyumadık. Bizden daha sonra kurtulanlar da oldu. Şu anda duyuyorum ben. Çok daha uzun süre sonra çıkanlar da oluyor. Yani e, tabii Rabbimizin verdiği sürece insanlar hayatta kalıyorlar. E, onlar çıkarılıyorlar. İkinci depreme kadar dışarıdaydık. E, yola çıktık. Yola çıkacaktık.
Ancak bir araya geldik. Bu, bu arabalarda oturuyorduk. Çocukların, yani yeğenlerimin bazı şeyleri için böyle bir eve girdiler, çıktılar. Hani biz gittiğimizde girmiş çıkmışlardı. O esnada yani bilmiyorum bazı ne, ne oldu, nasıl oldu, yani hiç olmadık şekilde. Yani e, evin içinde biz de bulunduk, biz de geçtik. E, çıkıcı, çıkıyorduk aslında, yani çıkmak üzereydik. Ama yakalandık. Yani o esnada bırakmadı bizi. E, tabii beklemiyorduk yani ikinci depremi. Çünkü birinci depremden sonra artçılar düşmeye başlamıştı. Biraz da bizi o şey yaptı anladığımız kadarıyla. Çünkü yol, şeye gidiyorduk yani kendi köyümüze gidecektik. Ama e, ikinci deprem tam bir felaketti. Hiç beklemediğimiz şekilde.
Ben de depremi yaşayan bir depremzedeyim aslında. Gerçekten çok büyük bir felaketti yaşadığımız. Rabbim bir daha yaşatmasın, tüm Türkiye'mi geçmiş olsun diliyorum öncelikle. Yani ailemiz için, işte hastalarımız için, ülkemiz için çok zor şartlarda çalışıyor olsak da ayakta durmak zorundayız. Bekir Bey de enkaz altından kurtardığımız vatandaşlarımızdan. Geldiğinde tabii enkaz altında kalmasına bağlı Crash sendromu dediğimiz durum gerçekleşmişti. Akut böbrek yetmezliği durumu vardı. Aynı zamanda sol alt ekstremitede kompartman sendromu gelişme ihtimali vardı. Erken müdahaleyle çok şükür kompartman sendromunu gelişmeden kurtardık. Umarım birkaç güne daha da toparlayıp şifa ile taburcu etmeyi planlıyoruz. Tekrardan hepimize çok geçmiş olsun diliyorum.
Altı güne bir mi gelirsiniz, yedi güne bir mi gelirsiniz? Yeğenim.